Hastaneden çıktım. Elim yüzüm bir filmlere falan girip çıkmaktan da başım falan kaydı. Ee, hastaneden çıktım. Ya öyle şey, bayağı bekledim. Bunaldım. <laughs> Çok fazla bunaldım. Akciğerlerimde sıkıntı çıktı. Bu hastalığımla kay-, e, alakalı zaten bir sıkıntı. Yani bekliyorduk akciğerlerden bir şey çıkmasını. Dama, akciğer damarlarımda genişleme ve çoğalma varmış. Anestezi o yüzden direkt, e, anesteziye müsaade etmedi. Önce bir göğüs cerrahisi görsün dedi. Göğüs doktorunu bekledik bayağı. İşte kan tahliller falan filan derken bayağı uzun işlerim sürdü. Bu kadar uzun süreceğini düşünmüyordum. Neyse ki halloldu. Perşembe günü saat, e, kaçta? Perşembe günü saat sabah yedide hastanede olacağım. Sekiz buçukta ameliyatım olacak. iki saat, iki, iki buçuk saat sürecek. E, kısa bir ameliyat. Bakalım. E, <laughs> tırsıyorum ya. Valla bayağı tırsmaya başladım. Edirne Kapı'dan günaydın. Günaydın. Hastaneye gidiyorum. Benim bu hastanelerim bitmiyor. Yalnız dünkü, e, nikah işlemlerinin yarım kalan işleri yarına, yani çarşamba gününe yetişmiyor arkadaşlar. E, sanırım ameliyattan sonra ağrılı sızılı gireceğim. Bilemiyorum yani net bir şekilde. Bugün, e, ameliyat olacağım hastanede, Kadıköy Medikana'ya gidiyorum zaten. Bir fiyat soracağım. Çok çok böyle uçuk bir fiyat vermezlerse eğer ki özelde yaptırıp sonuçlarını alıp aile hekimine onaylattırıp raporunu yazdırmayı düşünüyorum. Ama dedim çok uçuk bir fiyat vermezlerse eğer ki, e, çok bir, yüksek bir fiyat verirlerse Verem Savaş'a falan gideceğim. Çünkü bize diyorlar ki sekiz ile on arası, onda gidiyorsun, dokuz buçukta çıktı falan diyorlar. Sıkıntılı yani, yakalayamadık. Can da aynı şekilde, e, aynı durumdan mağdur. Neyse şimdi bir metrobüse biniyorum. Karşıya geçiyorum. E, akşama bakalım. Biraz çok yorgunum. <laughs> Kendimi çok yorgun hissediyorum. Yorgun değilim ama, e, böyle bölük pörçük uyudum birazcık. O yüzden kendimi uykusuz ve yorgun hissediyorum. Vallahi geçen sefer hastaneye geldiğimde tek minibüse geçmiştim. Şimdi oradan oraya, oradan oraya derken Kadıköy sahile geldim. Ama çok durmayacağım ve Beşiktaş iskelesini bulmam gerekiyormuş. No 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 no. No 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 no. Çok korkarım, peşimden geliyor. Ee, Beşiktaş iskelesi şurası olabilir mi? Olmaz. Burayı soralım, kesin bilir. Çok uzun zamandır gelmemişim demek ki. Şöyle sahil çok güzel bir şekilde yapmışlar. Beğendim. Yani geçen sefer geldiğimde minibüste tek vesayette gittiğimden adım kadar eminim. Bugün niye böyle oldu bilmiyorum. Yaklaşık yirmi dakikadır yürüyorum aktarma yapacağım minibüse. Çok enteresan.
Yani bence de Ramazan'da dışarı çıkınca şans olmuyor, onu fark ettim yani. Bence beni yanlış yönlendirdiler. Karşı yola gönderdiler. Karşı yoldan da aktarmalı gidiliyordu. Neyse dönerken Eminönü'nden dönerim de bir vapur havası alırım. <laughs> Çünkü iskelenin oraya kadar geldim. Neyse bir dakika. Biraz daha sahili çekeyim de sokağa çıkma <laughs> yasaklarında. Malum Nurtopu gibi bir sokağa çıkma yasağımız daha oldu. Tam kapanmamız. Bu deniz manzarasını izler izler nefes alırız artık. Ben bugün vapura kesin bineyim ya. Vallahi. Yalnız o kadar yürüdüm ki. Bence dolmuşa değil hastaneye yürüsem çoktan varmıştım hastaneye. O kadar saçma bir şekilde yol tarifi göstermişlerdi. Şans ya. Vallahi bendeki şans bu kadar. Hastanedeki işlerim bitmedi ama e, bir doktor beklememiz gerekiyor göğüsten. O sırada ben de birazcık gezineyim istedim. Rossmann'a girdim. Rossmann'da e, normalde derz arası temizleyicisi alacaktım. Farklı bir tane varmış. Göstereyim size onu. Allah, şöyle bir ürün. Yani umarım işe yarar. on yedi on sekiz liraya aldım. Ki biliyorsunuz, bir dakika. Şu Domol ürünleri çok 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 iyi. Ablam da Fatma da biz de bir zaman kullandık. Onlar hala böyle geldiklerinde paket paket alıyorlar. Evlerine böyle e, alıp alıp şey yapıyorlar. Ne onun adı? Hmm. İşte biriktiriyorlar. <laughs> Stok yapıyorlar. Ha, konuşamadım. Şimdi en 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 sevdiğim mağazaya gireceğim Poreland'da ama Rossmann'a girdiğimde bir şey dikkatimi çekti. Bu tarz yerlere girince ilk kozmetik bölümüne mi gidiyorsunuz yoksa ev bölümüne mi? Ben evde böyle pratik gereçler bölümüne gidiyorum direkt. Hemen böyle temizlik, pratik gereçler bölümüne gittim. Oradan aldım birkaç bir şey. Şimdi Poreland'a girelim ve çok heyecanlıyım. Vay canına. Tam da Poreland'a yakışır bir karşılama. Vay canına. Çok güzel değil mi? Allah'ım, gidemiyordum. <gasps> Ay inanmıyorum. İnanmıyorum, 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 inanmıyorum. İnanmıyorum. Hepsi çok güzel. Aha kırdım heyecanla. Kırmadım kız. Duruyor. <gasps> Çok güzel. Ay şu yüzük, şey peçete yüzüklerin güzelliği. Bayıldım. Evet, kaç saate çıkarım buradan Allah bilir. Şu tabakları internette görüyordum ve bayılıyordum. Yakından görünce de bir o kadar güzel. Gerçekten bayıldım. Bir de Trendyol'da sürekli karşıma çıkan şu geyik desenli tabaklar burada görünce gerçekten çok güzel ya. Bir farklı mest edindim. Gezelim bakalım. Peçetelerine bakalım. <laughs> Peçete de önemli. Benim için hatta çok önemli. Gerçekten kalbimi bıraktığım bir mağaza, çıkamıyorum. Herhalde doktor çağırsa bekleyin hocam diyeceğim. Çok güzel. Bayıldım.
Ben böyle uzun zamandır masör runner ve peçeteliklerden böyle arayışındaydım. Peçetelik bulamıyordum. Peçete daha doğrusu. Şurada Portland'da varmış desen çok hoşuma gitti. Çok spor, kot tarzında duruyor. İkili şekilde altmış liraymış. Ben beğendim.
yirmi altı gün
Bakın şimdi size kibarlıktan ödün vermeyenlerin takımını göstereyim. Yine yangınlar, yine ben. Çok güzel, çok şık, çok klasik, çok sade, aşırı zarif, aşırı. Of. En beğendiğim bu şu an içinde. En beğendiğim. Burada yemek takımı var. Bunu pek sevmedim. Geçelim, geçelim, geçelim. Bardak takımları falan var. Şöyle tablolar var. Genelde objeler var burada. Ama o takım neydi ya? Bu neydi? Bu nasıl bir şey? Hastaneden çıktım. Elim yüzüm bir filmlere falan girip çıkmaktan da başım falan kaydı. E, hastaneden çıktım. Ya öyle şey, bayağı bekledim. Bunaldım. <laughs> Çok fazla bunaldım.
Akciğerlerimde sıkıntı çıktı. Bu hastalığımla kay-, e, alakalı zaten bir sıkıntı. Yani bekliyorduk akciğerlerden bir şey çıkmasını. Dama, akciğer damarlarımda genişleme ve çoğalma varmış. Anestezi o yüzden direkt, e, anesteziye müsaade etmedi. Önce bir göğüs cerrahisi görsün dedi. Göğüs doktorunu bekledik bayağı. İşte kan tahliller falan filan derken bayağı uzun işlerim sürdü. Bu kadar uzun süreceğini düşünmüyordum. Neyse ki halloldu. Perşembe günü saat, e, kaçta? Perşembe günü saat sabah yedide hastanede olacağım. Sekiz buçukta ameliyatım olacak. iki saat, iki, iki buçuk saat sürecek. E, kısa bir ameliyat. Bakalım. E, <laughs> tırsıyorum ya valla. Bayağı tırsmaya başladım. Şöyle hızlıca markete geldim. Biçen markete. Şerbetli tatlılarla hiç aramın olmadığını söylemiştim. Ee, iki dilim frambuaz, iki dilim karamel, e, trileçe aldım. Güllaç da canım çekti ama böyle daha yoğun sütlü tatlı çekiyor canım. Böyle daha hafif soğuk soğuk. E, bugün hararetlendim galiba birazcık. Koştur koştur çok susadım çünkü. Şimdi markete uğradım. Şöyle tatlıları aldım. Sevda ablaya geçiyorum. E, espri mahiyetinde tam böyle kapanmalar oldu ya. Kendisine lupo alacaktım bir sürü ama markette yoktu. <laughs> Gerçekten herhalde kapanma olunca lupolar tükeniyor. Böyle espri mahiyetini alacaktım. Sırf o yüzden başka yere bakkala gittim ona takılmak için. Orada da kalmamıştı. Yanlış geldim. Her seferinde karıştırıyorum Sevda ablalara gelişimi. Ee, evet ileriden sanırım. Çok yoruldum gerçekten. Yani saat ondan beri dışarıdayım, ayaktayım. Saat şu an yedi. Hani gidip böyle iftara kadar bir kırk dakika falan, e, üstümü falan böyle çıkarıp namazımı kılıp bir uzanmak istiyorum. O kadar yoruldum ki. Ve bugün çok susadım. Orucumun herhalde en zor günü bugün oldu benim için. E, çünkü yürüdüm, hareket ettim ve hava da güzeldi yani öyle. Bayağı susattı beni. Yalnız Poyland'da kalbimi bıraktım. Siz beğendiniz mi? Mükemmel. Çok pahalı o başka ama. Sevda abla böyle sofraya kuruyor. İnanın ki kalkıp yardım edemiyorum resmen ama menümüz çok güzelmiş. Şöyle iftara yaklaştıkça aşırı bir üşüme tutuyor. Hem böyle akşamın serinliği vuruyor hem de insana böyle aç insan üşüyor bence. <laughs> Bir de uyuyan insan üşüyor değil mi Sevda abla?
Evet.
Bir de ben ekstradan kan falan verdim ya bugün. Böyle bir içim titriyor ya resmen. Sen niye öyle bir şey yaptın? Ha, masa örtüsü sereceksin.
Şey, bunu hı hı.
Tamam.
Ben yer soframı bile böyle şey haline getiriyorum bebeğim.
Yer sofrasını çok seviyorum ben ya.
Ay mis gibi kokular geliyor. Mis.
Evet.
Şimdi annem geldi, birazcık geç kaldı gelirken. Ramazan ayı hayırlı olsun.
Sıcak suyu var mı canım?
Kim?
Ha?
İmamoğlu'nun, Ekrem İmamoğlu'nun Büyükşehir Belediyesi'nden şöyle paketleri varmış.
Sıcak su kaynıyor şimdi.
Çay koyacağım da şeyden sonra içiyorum iftardan.
Annemi yolda kaldılar diye düşünüp iftariyelik
İftardan sonra.
Yok, çorba arasında.
vermişler.
Ha.
Hurma var.
Gel
Meyve suyu var. O sandviç çok severim ya.
Ya ne vermişler gerçekten?
Sandviç vermişler.
Cano dedim ki iki tane vereceğim ona göre.
Bir şey değil mi? Büyükşehir çalışıyor, sandviçe bak.
İyi yaptın.
Dolu dolu. Oo, cevizli baklava.
Anam tatlımız da varmış.
Evet.
Vallahi.
Ali gelmedi mi?
Yok gelmedi ama yaklaştım dedi.
Geldi geldi şimdi geldi. Geldi.
Anam.
Biliyor. Ben herkese gidemiyorum ya.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ee, Sevda ablanın yemekleri hep çok güzel oluyor ama abla bu ton balıklı salata mı?
Anlıyorum ya. O tam balık mı salata? Öyle tavuk, kıtır tavuk şey yapmışım, çıtır tavuk.
Kıtır tavuk koymuş. Üzerine şöyle salata iftariyeliklerden çıkarmış. Menüyü de birazdan göstereceğim ama şu salata için
Sen demek ki özlemişsin ha?
Ne yapayım?
kalbim pır pır atıyor resmen ya.
Ama e, kontrollü, birbirimize dayanışmalı olalım, tamam mı?
İftariyeliklerin yanı sıra içli köfte yapmış Sevda abla. Onları kızarttı. Şöyle turşu çıkardı. Menüyü de size göstereyim.
Tamam, hadi Allah'a emanet.
Bunu da böyle koyalım.
Şimdi burada bir cennet yatıyor.
Ay canım.
Cennet yuvası. Biz bunu çok seviyoruz. Kuru dolma ve Sevda abla gerçekten çok güzel yapıyor.
Bir şey etmeye böyle. Gelecek bir şey var mı canım başka?
Çorbaları koydu.
Ha?
Şöyle bir
Oturayım mı?
Vallahi koy yürü.
tane tavuk sote yapmış. Şimdi artık iftarı bekliyoruz.
Ya bir kere girdim de benim kafam basmıyor ona.
Arkadaşlar yedik içtik çok şükür. Ben şimdi bugün günlerden salı. E, ne onun adı? Dizi Masumlar Apartmanı'nı izliyordum. Annemler de sohbet muhabbet ediyorlar. Bu gece burada kalacağız. Çünkü çok fazla özlemişti annem Sevda ablayı.
Ama ben zaten şey mezun çorbadayım.
E zaten yasak da geliyor malum. Geldi çoktan yani iftardan önce.
Şey.
Ondan sonra öyle burada kalacağız.
Onun namazı var, istikbarı var, gusülü var.
E, güzel bir sahur yapacağız.
Ara.
Sonra eve döneceğiz. Yarın zaten artık e, hem e, sağlık ocağındaki işlerimi halledeceğim.
Ara canım.
Hem A V M'ye gideceğim. Pijamam var aslında ama doktor birkaç bir şey istedi. Onları alacağım falan, eve geçeceğim. Bir de anneanneme aldığım Elsiva'dan e, tişörtlerin bedeni değişecek. Ben large aldım. Medium alması gerekiyormuş. E, bir de Sevda abla çok güzel tatlı yapmış. Onu yiyeceğim. Ondan sonra bir de şey demek istiyorum. E, iftardan sonra sakız çiğneyin. Gerçekten hazmı çok kolaylaştırıyor. Ben şimdi çiğniyordum, video çekeceğim diye hemen attım. Ee, öyle. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ha, e, Instagram'da da paylaşım yapmıştım. Bundan iki sene önce bana hastanede bu kalp ana damarda, kalbimdeki ana damarda ana damar büyük gözükmüştü. Doktorlar bunu çok incelemişlerdi. Ama doğuştan bir büyüklük olduğu için sıkıntı olmuyormuş. Ama bugünkü e, hani o kadar beklememin sebebi akciğerdeki damarlarda çoğalma ve büyüme olmuş. Bunu ayrıca araştırılması gerekiyormuş. Ameliyatım onaylandı. Perşembe sabah sekizde Allah'ın izniyle ameliyata girmiş olacağım. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah.
İnşallah güzel geçecek. Ee, önceki ameliyatlarımdan çok korkmuyordum ama bunda birazcık böyle korkuyorum. Ee, çok şükür doktorum rahatlattı. Hatta şey dedi, ben çene ameliyatı olmuştum. Şuradaki kondil kemiğinden bir ameliyat olmuşum, ikisinden de. E, kondil kemiği ameliyatını geçirdiysen, onun ağrısını çektiysen onun yanında bu hiç demişti. Çok ağrılar çekmiştim. Kontrol böyle morfin derinde, değerinde ağrı kesiciler de beni sakinleştirebiliyorlardı. Onun yanında hiçbir şey dedi. O birazcık içime su serpti. Korkumu e, <laughs> yenebildim. Ama yine de birazcıkın korkuyorum. <laughs> E, şimdiden dualarınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın ve dikkat edin. Allah'a emanet olun.